Sağlıklı Nesil, Sağlıklı Gelecek Projesi adı altında Yeşilay ve İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen yarışma sonuçları açıklandı. Bağımlılık konulu afiş, resim, karikatür ve slogan başlıklarındaki yarışmanın ödülleri sahiplerini buldu.
Türkiye Yeşilay Cemiyeti tarafından dördüncüsü düzenlenen Sağlıklı Nesil, Sağlıklı Gelecek sloganıyla düzenlenen yarışma sonuçlandı. İlkokul, ortaokul ve lise kategorilerinde dereceye giren öğrenciler ödüllendirildi.
Bağımlılık konusu bildiğiniz gibi çocuk yaşta, genç yaşta, özellikle çocuklarımız için, gençlerimiz için hem bir problemi hem de çok temel bir sıkıntı ifade ediyor. Dolayısıyla da bu tür programlarla biz çocuklarımıza sahip çıkmayı ve eğitim müfredatlarımızın temel konularından birisi olan çocuklarımızın sağlıklı yetiştirilmesi anlamında bir işi birlikte yapıyoruz.
Öğrenciler öykü, afiş, resim, kompozisyon, slogan ve karikatürlerle sigara, alkol, teknoloji, uyuşturucu ve kumarın zararlarını anlattı.
Burada insanların sigara içmemelerini, zararlarını anlatmak istiyorum.
Ödülleri kazananların çoğunluğunun kız öğrenci olması dikkat çekti.
Kız çocuklarımızın özellikle bu tür yarışmalara çok önem veriyorlar, katılım gösteriyorlar ve doğrusu başarılı da oluyorlar. Son yıllarda özellikle de kız çocuklarımızın okullaşması, kız çocuklarımızın sosyalleşmesi anlamında Milli Eğitim Bakanlığı'nın temel politikalarıydı bu.
Törende bağımlılıkta televizyon ve filmlerin etkisi var mı yok mu konulu münazaranın ardından ödüller dağıtıldı. Birinci olanlara 500, ikincilere 250 ve üçüncü olanlara 100 lira hediye çeki verildi.